200 TL mi fanus mu?
Fanus.
Fanus. Sen çekmek ister misin fanustan hediye? Bakalım senin şansına ne çıkacak?
Çek. Çek, al bir tane yumurta al içerisinden.
Al bir tane yumurta bakalım.
Evet. Aç.
Evet, onu aç bakalım ne çıkacak içinden.
Aç bakalım. Açtı mı?
Evet, bakalım.
Ah.
Ne kazandın biliyor musun? Culha Gold'dan gram altın kazandın. Senin şansına altın çıktı bak.
<laughs>
<laughs> Hemen altınını verelim. Şöyle verelim. Culha Gold'dan gram altın kazandınız.
Teşekkür ettik. Al.
Rica ederiz, ne demek. Şöyle yumurtayı alsam sadece yeterli.
Tamam.
Aynen, teşekkür ederim. Nasıl, beğeniyor musunuz içeriklerimizi?
Bir şey değil. Beğeniyorum ya. Full takip ediyorum.
Peki takip ediyor musunuz bizi Instagram'da? Bakabilir miyim?
Takip ediyorum hemen.
Zaten bizi görür görmez ben sizi buldum dediniz.
Bakın. <laughs> Takipteyim.
<laughs>
Full takip ediyorum. Hiç kaçırmıyorum. Bütün içeriklerde izliyorum.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir şey değil.
Şöyle takip ettiğiniz için de 200 TL vereyim size.
Teşekkürler.
O da harçlık olsun minik yakışıklıya.
Teşekkürler. <laughs> Al bakalım.
Bugün 200 TL mi fanus mu ablacığım?
Fanus.
Fanus. Çekebilirsin bir tane. Bakalım ne çıkacak. Bakalım şansına hangi hediye çıktı. Culha Gold'tan gram altın kazandın abla.
Ay, teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek. Şöyle vereyim.
Çok sağ olun.
Altınını.
Çok sağ olun.
Rica ederiz. Peki bizi Instagram'da takip ediyor musun?
Evet, evet.
Bir bakabilir miyim acaba?
Tabii. Şunu şöyle yapayım.
<laughs> Tamam, çok teşekkür ederiz.
Bakın. Ben teşekkür ederim.
Takip ettiğin için de şöyle 200 TL vereceğim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, ne demek. İyi günler dilerim.
İyi günler.
200 TL mi fanus mu?
Fanus.
Tabii bir hediye seçebilirsiniz. Bakalım ne çıkacak. Şöyle bakalım. Bugün Reyhanlı'ya geldik. Buradaki takipçilerimize hediye dağıtıyoruz. Bakalım. Culha Gold'dan gram altın kazandınız.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz, hemen hediyenizi şöyle verelim. Gram altın kazandınız, buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Elinize sağlık.
Peki bizi Instagram'da Hatay Alemi takip ediyor musunuz?
Evet.
Bir bakabilir miyim acaba? Evet, takiptesiniz. Bizi takip ettiğiniz için de şöyle 200 TL vereceğim size.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz de. 200 TL mi fanus mu?
Fanus.
Tabii bir hediye seçebilirsiniz. Bakalım ne çıkacak.
Tabii hemen.
Bakalım. Culha Gold'tan gram altın kazandınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim, ne demek. Hemen hediyesini ver. Tamam, bir dakika lütfen. Seçeceksin. Şöyle vereyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Sağ olun.
Bizi Instagram'da Hatay Alemi takip ediyor musunuz? Bir bakabilir miyim acaba?
Evet, takip ediyorum. Tabii.
Evet. Evet, takiptesiniz. Takip ettiğiniz için de şöyle 200 TL vereceğim size. Rica ederim, hayırlı olsun. 200 TL mi fanus mu ablacığım? Tabii çekebilirsin, bakalım ne çıkacak. Bakalım. Culha Gold'tan gram altın kazandınız.
Teşekkür ederim.
<laughs> Altın hediyemizi verebilir miyiz? Şöyle Culha Gold'tan gram altın kazandınız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Peki bizi Instagram'da Hatay Alemi takip ediyor musunuz?
Instagram'ım olmadığı için TikTok'tan takip ediyorum.
Tamam, o da olur ablam.
Beğeniyorum hatta.
<laughs> O da olur.
Şöyle göstereyim.
Evet, takiptesiniz. Teşekkür ederiz. Şöyle takip ettiğiniz için de 200 TL vereyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. İyi günler.
İyi günler.
200 TL mi fanus mu abla?
Fanus yapayım.
Hediyeler var. Tamam, fanusta bakalım.
Şunu seçeyim.
Tamam. Bakalım hangi hediye çıkacak sana.
Bir saniye.
Bakalım.
Buradan.
Culha Gold'tan gram altın kazandın abla. Sana hemen altınını verelim. Şöyle.
Bir saniye.
Buyur şöyle vereyim ablacığım.
Sağ olun.
Bizi peki Instagram'da Hatay Alem'i takip ediyor musun?
İsminiz ne?
Hatay Alem.
Tamam, bir şey yaparım sonra.
Peki tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.